هذا النور شفاء صدور، فاض وعطر كل لسان، وهنا حلقات الصديق، قلب ينبض بالقرآن.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Emma ba'd. Kıymetli kardeşler, Müslümanların, müminlerin hayatında infakın durumu imanın mihenk taşı gibi bir konumdadır. İnfak ve sadaka dediğimiz bu kavram Allah Azze ve Celle'nin her bir müminin üzerinde görmesini arzuladığı, yeri geldiğinde emrettiği bir ibadettir. Rabbimizin kitabındaki yüzlerce ayetine baktığımızda hemen imanın akabinde infak meselesi zikredilir. Birçok ayette iman edin ve Allah'ın size vermiş olduğu rızıklardan infak edin geçer. İnfak meselesi, sadaka meselesi imanın kemale ermesiyle ilgili, imanın bizlere fayda sağlayacak konuma gelmesiyle ilgili içselleştirilmiş bir meseledir. Bundan dolayı Allah Azze ve Celle infakı ve sadakayı sadece zenginlerle ilgili durumlarda zikretmemiştir. Eğer infak ve sadaka meselesi sadece nisap miktarı mala sahip olan kişilerin, zenginlerin, yani mal varlığı yüksek olan insanların verdiği bir şey değildir. Allah Azze ve Celle birçok ayetinde infak meselesini şu şekilde, şu kalıpta bizlere aktarıyor. Ve mimmâ razaknâhum yunfikûn. Onlar kendilerine verilen rızıktan infak ederler. Kardeşler, infakın azlığı veya çokluğu mesele değil, İnfak verirken kalbimizin durumu önemli ve bu infakın imanımızla bağlantılı olduğunu bilip her daim hayatımızda olması bizim için önemli. Bu sebepten dolayı infak meselesi imanımızla ilgili olmazsa olmaz konumundadır. Ama genelde her bir mümin insan olması fıtratından kaynaklı dünyadayken kendisi, ailesi, çocuklarıyla hayatı rahat bir şekilde yaşamak ister. Rahat bir hayat sürdürmek ister. Yani dünyada kendisi, çocukları, annesi, babası, ailesi kimseye muhtaç olmasın ister. Huzurlu, rahat, böyle biraz daha bolluk içerisinde yaşamak ister. Bu fıtratta olan bir şeydir. Hem Müslüman olacağız, hem mümin olacağız, hem infakımızı vereceğiz, hem dünyamızı hem ahiretimizi kurtaracağız. Bu çok güzel bir şeydir. Gelin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bizlere önceki ümmetlerden bir kişiyle alakalı anlatmış olduğu, aktarmış olduğu şu hadis üzerinden infakla alakalı saadete ulaşalım. İnfakla alakalı, sadakayla alakalı hem dünyamızda rahat olalım, hem çocuklarımız rahat bir hayat yaşasın, hem de ahiretimizi garantilemiş olalım. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Hureyre radıyallahu anh'ın rivayet etmiş olduğu bir hadiste şöyle buyuruyor.
Diyor ki eski ümmetlerde yaşamış olan bir adam böyle bir tarlaların, arazilerin içerisinde yürürken buluttan şöyle bir ses duyuyor. Kafasının üstündeki buluttan. Diyor ki ey bulut, git falanca adamın bahçesini sula. Adam bu sesin karşılığında şoka girmiş ve kafasını buluta doğru kaldırmış ve bunun net olduğunu ispat etmek istiyor. Defalarca bu sesi duyunca ondan sonra diyor o bulutu takip etmeye başladı. Bulut bir müddet gittikten sonra düz bir araziye geldiğinde içindeki tüm suyunu boşaltarak bir dere oluşturuyor. Ve o dere akmaya başlıyor ve bu kişi o akan dereyi takip ediyor. Acaba nereye gidecek diye. Sonunda ise elinde küreği olan bahçesinde gelen suyu sağa sola çeviren bir adamla karşılaşıyor. Allah Azze ve Celle'nin özel bir bulutla özel olarak özel adrese göndermiş olduğu o adamın yanına ulaşmış oluyor. Adam da kürekle suyun önünü açarak bir sağa bir sola yaparak bütün bahçesini sulamış oluyor. Ve diyor ki ey falanca sen kimsin, adın nedir? İlk önce sen ne yapacaksın benim adımı deyince, ısrar edince benim adım falancadır deyince buluttaki duymuş olduğu ismin aynısını duyuyor. Diyor ki senin nasıl bir özelliğin var? Sen ne yapıyorsun ki böyle büyük bir mükafata mazhar olmuşsun? Yani özel bir bulut, özel bir muamele. Yani tabiri caizse insanların bahçeleri belki kıtlık içerisinde, kuraklık içerisinde yağmur yağmazken özel bir bulut da sadece o kişinin bahçesinin sulanmış olduğu bir hadiseden bahsediyoruz. Hani bugün insanlar derler ya, abi hiçbir şekilde işimiz yok, kapımız bile çalınmıyor, hiç işlerimiz yok. Yani neredeyse dükkanı kapatacağız ama bazı insanların dükkanlarında adım atacak yer yoktur. Yani insanlar ticari olarak, alışveriş olarak piyasadaki sıkıntıdan bahsederken bazı insanlar devam derler ki Allah'a hamdolsun, elhamdülillah işlerimiz çok iyi derler ya. İşte böyle bir kıyaslama düşünün. Sorar der ki sen neden dolayı böyle bir özel nimete, böyle bir büyüklüğe mazhar oldun? O der ki madem ki ısrar ediyorsun anlatayım. Ben her daim bahçenden almış olduğum mahsulümü üçe ayırırım. Üçte birini aileme, çocuklarıma ayırırım. Onların geçimiyle ilgili kullanırım. Diğer üçte birini bu topraktan mahsulüm devam etsin, ticaretim devam etsin diye sermayeme yani tohumuma ayırırım. Her sene ne yaparım veya her zaman her bitki verdiğinde tekrardan yeni tohum ekebilmek için üçte birlik sermayeyi buna ayırırım. Diğer üçte birini ise Rabbime ayırırım. Miskinlere, fakirlere, Allah'ın infak et dediği yerlere ayırırım diye söyler.
Kardeşler, abiler, ticaret yapanlar, ailelerini rahat bir şekilde yaşatmayı düşünenler. Yani her birimizin bununla ilgili bir kaygısı vardır. Herkes kendi çocuğunu, kendi hanımını, kendi annesini, babasını dünyada da rahat olmasını, kimseye muhtaç olmamasını ister. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bizlere çok güzel bir sebep ortaya koyuyor bu kıssa üzerinden. Eğer mallarımızda Allah'ın payı olduğunu, Allah Azze ve Celle'nin de hakkı olduğunu düşünürsek Allah Azze ve Celle mallarımızı kat be kat artırır. Rabbimiz 1'e 10 verendir, 1'e 70 verendir, 1'e 700 verendir, 1'e sayısını bilmediğimiz kadar çok daha fazla verendir. Yeter ki malından Allah Azze ve Celle'nin hakkını ayır. Yeter ki malında miskinin, fakirin, mazlumun hakkı olduğunu bil. Yeter ki bilgisayar ekranının köşesinde sadaka diye bir dosyan olsun. Her yapmış olduğun alışverişten hemen oranın hakkıyla ilgili bir şeyi oraya ne yap? Oraya koy ki yoksa bu nefis, doymak bilmeyen bu nefis var ya, yaptığın her alışverişin ne de olsa ben kazandım, ben ter dökerek kazandım diyerek kendine dönmesi gerektiğini sana vesvese yapar. Sen her alışverişle ilgili sadaka kutusuna, sadaka dosyasına orada gerekli olması gereken miktarı koy ki Allah malına bereket versin. Birileri sinek avlarken, birilerinin dükkanına hiç kimse girmezken, birileri belki iflas batağına, iflas durumuna düşecek olurken sen Allah'ın hakkını koruduğundan dolayı, Müslümanların, müminlerin hakkını koruduğundan dolayı senin işlerin bereketli olsun. Senin dükkanın bereketle dolsun. Allah Azze ve Celle bu hususta infak ve sadakalarımızı en güzel şekilde verebilmeyi, imanımızın bir temel taşı olan, ahenk taşı olan bu sadakayı en güzel şekilde yapabilmeyi, yerine getirebilmeyi hepimize nasip etsin. Ramazan vesilesiyle de infak meselesini en güzel şekilde hayatımıza alıp Rabbimizi razı etmeyi, Rabbimizin rızasına ulaşmayı Allah Azze ve Celle hepimize nasip etsin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
هذا النور شفاء صدور، فاض وعطر كل لسان، وهنا حلقات الصديق، قلب ينبض بالقرآن.